Aç, aç. Tamam. Hepsi bu kadar. Ee, tamam bak duydunuz zilin sesini. Ha? Hadi başlasın artık temizlik oyunları. Ha. Ya bir de ben bugünlerde biraz nakde sıkıştım da o yüzden meblağ fazla, vakit az. Yani elinizi çabuk tutun. Hızlı olun, hep olun. Ha?
Yalnız Kadir Bey, yani şey olmasın sonra.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Siz yaparsınız. Bak, hedefe ulaşmak için hep yukarıya doğru ateş edeceksiniz. Anladın mı? Ha? Siz yaparsınız, başarırsınız onu. Kadir abinizin var ya size güveni sonsuz. Hadi. Arayı açmayın. Yürüyün lan.
Bu sefer dümdüz.
Hallederiz be oğlum.
Abi bu ne? Ya lütfen bunları düşündüğüm şey olmasın ya.
Sence? Ha, sence?
Abi hani borç bitmişti, hani biz bu toplara girmeyecektik daha ya.
Ha, sıkıyorsa girme. Ulan adam geldi bombayı kucağımıza bıraktı. Ya bu sefer dolambaçlı yoldan falan da değil. Bayağı böyle dümdüz tehdit etti herif yani.
Of! Telaş ailesi. Bir sakin ya. Ortiler, beyler. Artık dönülmez yola girmiş bulunmaktayız. Yani zevk almaya bakacağız mecbur. <laughs> Yani.
Ya bunun bu rahatlığı var ya.
Lan oğlum işte birbirimizi tamamladık. Ne güzel. Şeytan üçgeni ha. Kralız.
Ha, kralız kardeşim, kralız. Krallığımız nerede? Hani kralız ya, nerede krallık?
Lan oğlum telaş yok. Tık tık hallederiz. Ha? Oh.